Yamaça tuzak, Yamaç Çağatay Erdenet'in deposuna gizlice sızmaya çalışıyor. Çukura çok uzun bakarsanız da size bakmaya başlar Yücel, Çağatay'dan çukuru kendisine bırakmasını istiyor. Şenol vuruldu. Çağatay'ın adamları gelerek gerçek altınları alırken, Murtaza ise Şenol'u öldürüyor. Annesi, Azer'in evinde Karaca'yı ziyaret ediyor. Ayşe, Karaca ile konuşmak için Azerlerin evine gidiyor. Kuş uçmayacak evin etrafında, Selim, evin güvenliğinin sorumluluğunu Akın'a veriyor. Onu öldürmemi istiyor. Babasının vurulduğu görüntüleri izleyen Vartolu, intihar etmeyi düşünüyor. Gerekirse hepimiz yok olacağız ama bitecek bu iş. Selim, Yamaç'ın çukurda yaşayan herkesin hayatına etki ettiğini, herkesi kurtardığını söylüyor. Çukurun yakınından geçmeyeceksin. Mahsun'u bıçaklayan Yamaç, bir daha asla çukura gelmemesini söylüyor. Çağatay Erdenet'ten Selim'e gözdağı. Çağatay Erdenet'in isteği üzerine buluşmaya giden Selim, kötü bir sürprizle karşılaşıyor. Selim, Akın ile yüzleşiyor. Selim, Akın'a çocukken anlattığı hikayenin asıl kahramanının Akın değil kendisi olduğunu itiraf ediyor. Fragmanlar tümü Çukur 85, Bölüm 2, fragmanı Selim'in, kardeşini senden aldık dediler, beni artık kimse durduramaz, sözleriyle, Çukur 85, bölüm fragmanı Çukur 85, bölüm fragmanı yayınlandı. Çukur 84, bölüm 2, fragmanı. Çukur 3, sezon 17, bölüm 84, bölüm 2, fragmanı yayında. Çukur 3, sezon 17, Çukur 84, bölüm fragmanı Çukur 84, bölüm fragmanı yayında. Çukur 83, bölüm 2, fragmanı Çukur'un 3, sezon 16, bölüm 83, bölüm fragmanı yayında. Çukur 83, bölüm fragmanı babasının katilini öğrenmek için peşinde olduğu flash belleğe sonunda ulaşan Vartolu gördükleri karşısında derinden sarsılıyor. Çukur 82, bölüm 3, fragmanı Yamaç, bu kez kendini yepyeni bir dünyanın ve daha acımasız bir düşmanın karşısında bulacak. Çukur 82, bölüm 2, fragmanı Çukur'un yeni bölüm tanıtımında önce Efsun'un, sonra da Reşit'in Yamaç, Çukur 82, bölüm fragmanı Çukur'un 82, bölümünde, Mahsun'un geri gelmesiyle Yamaç onunla büyük bir yüzleşme yaşayacak. Çukur 81, bölüm 3, fragmanı babasının katilini öğrenmek için Berlin'e giden Vartolu'nun, Medet'le maceraları
Tüm hızıyla devam ediyor. Haberler tümü Çukur'un 85 bölümünde neler olacak? Vartolu ve Mahsun'un nasıl bir hamlede bulunacağı akıllarda soru işareti yaratırken, yaşanan, Çukur, Toprak Dede Hayrettin Karaca'yı unutmadı. Show TV'nin fenomen dizisi Çukur, dün akşam ekrana gelen yeni bölümünde geçtiğimiz günlerde hayatını, Yamaç, Çağatay'ın hazırladığı tuzağa düştü. Çukur'un dün akşam yayınlanan bölümü heyecan dolu sahneleriyle beğeni.
Toplarken, ters köşe sürprizleriyle de nefesleri kesti. Çukur'un 84 bölümünde neler olacak? Bir yandan Yamaç'ın saldırılarını durdurmaya çalışan Selim, diğer yandan aileyi ve mahalleyi korumaya çalışacak. Çukur'un 83 bölümünde neler olacak? Çağatay Erdenet'in oyuna girmesiyle birlikte kartlar yeniden dağıtılacak. Cem Adrian, Çukur'da Vartolu ile Saadet'in, Ay Yapım imzalı, Show TV'de ekrana gelen, Çukur'un yeni bölümünde izleyicileri Cem Adrian bölümü heyecanla beklenen dizinin oyuncu kadrosuna başarılı oyuncu Nejat İşler katıldı.